Merhabalar, ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Green Card başvuruları ile ilgili sıkça sorulan soruları cevaplamaya devam edeceğim. Ayrıntılı bilgi için izlemeye devam edin lütfen. ABD vatandaşı abi burada yaşayan 24 yaşındaki kardeşi için Green Card alabilir mi? Kardeş kardeşe talep açabilir ama vize bültenine tabidir. Bekleme süresi şu an 15-16 yıl. Bu süreyi ABD'de geçirmesine yardımcı olmaz. Green Card'lı anne babanız da var demişsiniz. Onlar da 21 yaş üstü evlenmemiş çocuklarına başvuru yapabilir ama bu da aynı şekilde vize bültenine tabi. Yıllarca sürebilir ve bu süreçte ABD'de kalmasına yardımcı olmaz. Detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. ABD doğumlu küçük kızım var. Onun üzerinden Green Card alabilir miyiz? Maalesef kızınız 21 yaşına girmeden doğrudan sponsor olamaz. Green Card başvurusu için çocuğunuzun en az 21 yaşında olması gerekmekte. ABD vatandaşı eşim üzerinden Green Card başvurusu yapacağım ama kaçak çalıştım. Söylemesem olur mu? Olmaz. USCIS dürüstlük ve doğruluğu esas alır. Yasa dışı çalıştıysanız bunu mutlaka beyan etmelisiniz. Gizlemek başvurunuzun reddedilmesini ve gelecekteki başvurularınızı riske atabilir. Genelde ABD vatandaşının eşinin kaçak çalışması Green Card aşamasında affediliyor zaten. Green Card başvurusu yaparken sağlık raporu gerekiyor mu? Evet, gerekiyor. Genelde göçmenlik tıbbi muayenesinden geçmeli ve aşıyla önlenebilir hastalıklara karşı aşılarınızı olmanız gerekiyor. Peki bu sağlık raporu nedir? Neye bakıyorlar? Bu rapor sizin sağlık durumunuzu belgeleyen bir form. İçeriğinde bulaşıcı hastalık taşıyıp taşımadığınız, gerekli aşılarınızı olup olmadığınız gibi bilgiler yer alıyor. Ama dikkat! Bu formu sadece USCIS tarafından yetkilendirilmiş bir doktor, yani Civil Surgeon doldurabiliyor. Doktorunuzu buldunuz ve muayenenizi oldunuz. Sonra ne olacak? Doktor I-693 formunu doldurup size mühürlü bir zarf içinde teslim edecek. Önemli uyarı, bu zarfı sakın açmayın. Olduğu gibi Green Card başvurunuzu ekleyip USCIS'e göndermeniz gerekiyor. Seyahat iznimi aldım, dilediğim gibi ABD dışına çıkabilir miyim diye bir soru gelmiş. Bu soruyu biraz açalım. Tam olarak hangi statü üzerinden seyahat izni aldığını bilmiyorum kişinin. Diyelim ki aile üzerinden Green Card başvurunuz var ve seyahat izniniz onaylandı. Evet, teknik olarak seyahat etmeniz için izin çıkmış durumda. Ancak genelde acil bir durum olmadıkça Green Card elinize geçene kadar seyahat etmemenizi tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü ileride başvurunuzda bir sorun olursa seyahat etmiş olmanız durumu daha da karmaşık hale getirebilir ve başınız ağrıyabilir. İleride alternatif çözümler olabilecek birçok yöntemin de önüne geçebilir. Bu nedenle her zaman en güvenli seçenek Green Card'ınızı aldıktan sonra seyahat etmektir. Detaylı bilgi ve destek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Genelde acil bir durum olmadıkça Green Card elinize geçene kadar seyahat etmemenizi tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü ileride başvurunuzda bir sorun olursa seyahat etmiş olmanız durumu Daha da karmaşık hale getirebilir ve başınız ağrıyabilir. İleride alternatif çözümler olabilecek birçok yöntemin de önüne geçebilir. Bu nedenle her zaman en güvenli seçenek Green Card'ınızı aldıktan sonra seyahat etmektir. Detaylı bilgi ve destek için bizimle iletişime geçebilirsiniz.